Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, sıklıkla gelen sorular üzerine videolar çekmeye devam ediyoruz. En çok sorun yaşanan konulardan biri tuvalet eğitimi. Bununla ilgili olarak daha önceden eğitimlerde çekmiş olduğum görüntüleri de kullanarak bir video çekmeye karar verdim. Tuvalet eğitimine geçmeden önce birkaç tane önemli konu var. Bu konuyla alakalı da bayağı bir yardım ve destek talebinde bulunuyor arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz ama e, video çekerek en azından bize ulaşamayan arkadaşlara da bu şekilde ulaşmayı planlıyoruz. Tuvalet eğitimi olduğu halde problem yaşayan arkadaşlarımız var Yorkshire'larla alakalı. Pedinin dışında herhangi bir yere tuvaletini yapmıyor. Ya da çişi geldiği zaman, tuvaleti geldiği zaman kapıya gidiyor, bizi uyarıyor diyen arkadaşlar var. Ta ki eve bir misafir gelene kadar. Arkadaşlar, Yorkshire'lar ilgiyi seven, sahibine bağlı canlılardır. Şayet bir misafir eve davet ettiğinizde işte halıya çişini yapıyor, koltuğa kakasını yapıyor diyen arkadaşlar var. Normal şartlarda hiç böyle davranmıyor ama yabancı biri geldiği zaman bunu yapıyor diyorlar. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Yorkshire'lar sahibiyle sosyaldir. İlgiyi sever. Yabancı bir misafir eve geldiği zaman ondan rahatsızlık duyar. E sahibinin ilgisi de o misafire odaklanınca ceza vermek adına evin herhangi bir yerine gider, çişini ya da kakasını yapar. Bunun çözümü nedir? Bu kötü alışkanlıktan nasıl kurtarırız? Onunla ilgili bilgi vereyim. Bunun çözümü arkadaşlar gayet basit. Çözümü bu. Ödül maması. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Konuyla alakalı kısaca bilgi vereceğim. Arkadaşlar, eve gelen misafire bu ödül mamasından veriyorsunuz. Ve evinizdeki yavruyu, kızınızı ya da oğlunuzu, bu kötü alışkanlığı olan arkadaşı misafiriniz bu ödül mamasıyla besliyor. Yalnız bu bir kere ya da iki kere olacak bir şey değil. Bu konuda arkadaşlarınızdan destek alın. Gün içerisinde birkaç kere ayrı ayrı zamanlarda arkadaşlarınız sizi ziyarete gelsin ve bu işlemi onlarla da tekrar edin. Bir süre sonra Yorkshire dışarıdan gelen yabancıyı mama olarak görmeye başlayacak.
Mama olarak göreceği için de her gelenle bu şekilde sosyalleşme yoluna girecek. O zaman sizin ona göstermiş olduğunuz ilginin eksikliğinin farkına varmayacak. Bir süre sonra bu olaydan, bu taktikle, bu çözümle kurtulabilirsiniz. Ama kararlı olmanız lazım. Dediğim gibi öyle ayda bir kere misafir geliyor dur deneyim dediğinizde bu olay oturmaz. üç dört gün bunu bu şekilde devam ettireceksiniz ve bu kötü alışkanlıktan Yorkshire'ınızı kurtarmış olacaksınız. Konulardan biri de ben evdeyken herhangi bir şey yok. Gayet güzel gidiyor. Çişini e, pedine yapıyor. E, tuvaletinde herhangi bir problem yaşamıyoruz. Ne zaman ki ben evden dışarıya çıkarsam geri döndüğümde koltuğa, yatağa, hatta elbiselerimi üzerine çişini kakasını yapıyor diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar bu olayın da çözümü son derece basit. Bunun için yapmanız gereken yine ödül maması. Yavru neden bu şekilde davranıyor? Bu şekilde davranmasının sebebi terk edilme korkusuyla alakalı. Evde diğer e, aile fertleri olmasına rağmen sizin gelmenizi bekler, gözünü kapıya diker, diğer ev sakinleriyle ilgilenmez, üzülür. Bir ceza mahiyetinde işte sen beni bırakıp gittin, ben de bunu yaptım demeye çalışıyor. Aslında çözümü son derece kolay. Çözüm burada arkadaşlar. Ödül mamasıyla bu işi hallediyoruz. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle gözlemle yapıyoruz. Her an dışarıya çıkacak gibi hazır vaziyette bekliyorsunuz. Giyiniyorsunuz. Yorkshire'ınız gitti, pedine çişini yaptı. Siz dışarıya çıkacaksınız. Çıkarken de seveceksiniz. İşte bekle oğlum beni ya da kızım, sana mama alacağım, mama alıp geleceğim gibi yumuşak, hoş cümleler kuracaksınız ve çıkacaksınız evden dışarı. on on beş dakika dışarıda oyalanın ve tekrar içeriye girin. İçeriye girdiğinizde kapıda aferin kızım, aferin oğlum, bak sana mama aldım deyip ödül maması verin. Gün içerisinde ne zaman çişini kakasını yaptı bu taktiği uyguluyorsunuz. Bir süre sonra sizin her çıkışınızı dönüşte ödül maması olarak idrak edecek ve yaramazlık yapmadan bekleyecek. Sağa sola o çiş kaka olayını yapmaktan da kurtarmış olacağız. Çözümler bu kadar basit. Bunları kararlı bir şekilde uyguladığınız takdirde göreceksiniz, kısa zamanda sonuç alacaksınız ve bu olay ortadan kalkmış olacak.